Biz neden her işin başında besmele çekeriz?
Allah'ın adıyla başlarız değil mi her şeye?
Her başlangıçta besmele çekeriz değil mi? Biz deriz ki ya Rabbi, bak besmelenin açığını söyleyeyim sana. Bu kitaplık konu da.
Ya Eyüp, bir şey bir şey söyleyeceğim. Kur'an-ı Kerim'in ilk geldiği yıllarda Bismillah, sadece Bismillahirrahmanirrahim'le e, binlerce büyü yapmışlar. Binlerce büyü yapmışlar. Sonra bir süre e, Bismillahirrahmanirrahim yasaklanmış. Cebrail e, vahiy ile yasaklanmış o dönemde. E, daha sonra Bismillahirrahmanirrahim getirilmiş şeylerin önüne, ayetlerin önüne, biliyor musun? Yani sadece tek başına Bismillahirrahmanirrahim'in bir kitabını okudum ben. Akıllara ziyan, sadece Bismillahirrahmanirrahim'i anlatıyor. Bismillahirrahmanirrahim'in altındaki o B harfinin altındaki noktayı bile diyor anlatamayız. Yani sadece o işte nokta her şeyin başlangıcı, sır orada zaten.
Tabii tabii.
B'nin altındaki işaret var ya.
Kur'an-ı Kerim'deki e, her işte ayetten önce eûzü çekilmesi, eûzü besmele çekilmesi falan esasında bununla da bağlantılı. Her işin başında bizim besmele çekmemizin nedeni esasında içimizdeki o esmanın kutbiyetleri, yani Rahman ve Rahim'i dişil ve eril yönde yanına alarak e, Allah'ın isminin kendinin farkına varması için e, her başladığımız işte, çünkü her yaptığımız iş esasında bizim farkındalığımıza katılan bir değer.
Hı hı.
Bizim tekamülümüzde, miracımızda e, yer alan bir şey ki zaten ilk miraç da esasında Besmele'nin gelişi, tam anlamıyla kullanılışı. Çünkü e, Hazreti Muhammed Besmele'yi çektiğinde e, miraca başladı. O Burak atı denilen atla anlatılır işte. Şimdi orada başka bir sır var, tamam, onun öncesinde.
Hı hı. Hı hı hı.
Peki Bismillahirrahmanirrahim mi diyoruz? Hayır.
E, Eûzü, e, Eûzü Besmele, evet.
Onun bir de başı var.
Evet.
Şimdi e, insanların çoğu Eûzü Besmele'den korkuyor. Neden? Çünkü orada şeytandan bahsediyor.
Tabii.
Kur'an-ı Kerim'e baktığınızda Bismillah'la mı başlıyor yoksa Euzubillahimineşşeytanirracim'le mi başlıyor?
Bismillah'la başlıyor değil mi? Bismillahirrahmanirrahim.
İyi bakalım neyle başladığına. Eûzü Besmele'yle başlıyoruz. Neden biliyor musun? Şimdi bize öyle anlatılmış ki şeytan tukaka. Hatta e, Kabe'ye gidip onu taşlıyoruz değil mi?
Hı hı, evet.
Elimize taş alıp taşlıyoruz. Şimdi gerçekten geçen programda söyledim. Ya Allah'ın yarattığı bir varlığı sen niye taşlıyorsun kardeşim? Değil mi? Onu da Allah yaratmış. Şimdi orada bir hikaye anlatılır. O hikaye esasında kısmen doğru, kısmen yanlış bir hikaye. Diyor ki işte e, Adem yaratıldığı zaman şeytan e, meleklerin en güzeli ve ateşten yaratılanıydı ve e, ona işte insana e, secde etmek istemedi. Orada secde farklı bir şey, tamam mı? Yani insan ondan üstün de o yüzden secde ediyor anlamında değil ama biz insan o kadar egolu ve nefsiz bir varlığız ki zannediyoruz ki bütün melekler falan her şey bize hizmette.
Hı hı. Hı hı.
Ama iyi düşünmek lazım. Esasında e, yaratılmış olan her varlık hizmette. Şeytan da insana hizmet ediyor. Şimdi e, yaratılmış olan sistemde bu ilahi mekanizmada özgür seçim dünyası olarak adlandırdığımız ve farkındalığımızı geliştirdiğimiz ve miraç ettiğimiz bu sistemde bir kısmın karanlığı yönetmesi gerekmiyor mu? Çünkü o yüce yaratıcının her şey ondan. İnsan zannediyor ki işte her güzel şey Allah'tan, kötü şey ondan değil. Hayır kardeşim, güzel de kötü de olan, doğru yanlış da olan her şey ondan.
Çünkü bir seçenek sunulması için böyle bir sistem belki gerekliydi, değil mi? Bir seçenek.
Tabii Allah'ın Allah'ın hem karanlık hem aydınlık tarafı vardır, tamam mı?
Bir seçenek için. Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Karanlık tarafı olmasaydı reptilyanlar olmazdı. Onları da Allah yaratmadı mı?
Tabii ki. Onun için, onun için sakin bir şekilde kenara çekilip seyretmek lazım.
Aydınlık tarafı evrende, evrende, alemlerde yaratılmış her şey kutbiyetle yaratılmıştır.
Sevgiyle bakmak lazım. Hı hı.
Kutbiyetin asıl nedeni dengeye ulaşmaktır. Bak burada denge içinde yazmış, çok güzel yazmış.
Hı hı. Evet. Evet.
Dengeyi bulmak için Allah'ın karanlık tarafını ve aydınlık tarafını anlamak gerekiyor. Hadi aydınlık tarafını e, yöneten melekler ve rehberler var. Peki karanlık tarafı kim yönetecek?
Evet.
Şimdi şeytan, e, Allah onu hani lanetliyor diyoruz ya. Allah'ın onu lanetlemesi ve aslında öyle bir şey yok bakın onu söyleyeyim. Ol dediği zaman olduran, öl dediği zaman öldüren bir Allah'tan bahsetmiyor muyuz? Her şeyin, her şeyin sahibi o değil mi?
Evet, evet.
Eyvallah.
Alemlerin Rabbi.
Tamam.
Evet.
Şeytanı yaratan o mu? Şeytanı yaratarken, yaratırken ona kendi fıtratından veren o değil mi?
Evet.
E, Allah kendisi neden lanetlesin?
Evet, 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 evet.
Kendi yaratımını neden lanetlesin yani? E, madem sen diyor işte insanı benden üstün yarattığını söylüyorsun, o zaman gör bak senin yarattığın insanı nasıl ben aklını karıştıracağım. Tamam mı? Onu senin yolundan sapıtacağım. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Allah'ınızı seviyorsanız. E, Allah'a posta koyacak ve işte oradan çıkıp gidecek.
Hı hı.
Kendini yaratana.
Hı hı, hı hı.
Orada aslında e, insansallaştırıp anlatacağım şimdi. Yüce Yaratıcı diyor ki, içinizdeki meleklerden bir tanesine görev vereceğim. Benim karanlık yönümü insana anlatacaksınız. Çünkü insanın mükemmele ulaşması ve tekamülü ve miracını tamamlayabilmesi için benim karanlık yolumdan aydınlık yoluma. Yani Zul Celal ve İkram'ı yaşaması lazım. Celalinden geçip cemalime gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama benim celalimi yönetecek kötülüğü, öfkeyi, yalanı, şehveti ne aklına gelirse şu an insan nefsinin kötülük olarak algıladığı, yani negatif olarak algıladığı yapı yönetecek birisine ihtiyaç var. Şimdi ben şu an bu gruptakilere soruyorum. Hangimiz e, doğmuş bir çocuğa hırsızlığı, yalanı öğretmek isteriz? Bu göreve yükleniriz. Veya hangimiz onun kaderde canını yakmaya yöneliriz? Hiçbirimiz bunu yapamayız. Çünkü belli bir farkındalık seviyesindeyiz.
Çok zor.
Ve Allah amada benim yarattığım insana benim karanlık tarafımı kim öğretecek dediğinde hiçbir melek cesaret edemezken şeytan dedi, ya Rabbi eğer sen bu emri veriyorsan, sen bu görevi veriyorsan ben buna talibim. Ben senden gelen her şeye talibim. Ve Allah'ın karanlık tarafını yönetmeyi kabul ettikten sonra, insanlara deneyim etmeyi kabul ettikten sonra o zaman diyor ben şimdi bu görevde senin mekanından ayrılıp dünyaya iniyorum. Yılan olarak. Tamam mı? Ve insan da bilgiyi alıyor. Allah ondan sonra diyor ki ey Adem sen şu e, bilgiyi al bakalım. Daha doğrusu insan sen şu bilgiyi al bakalım. Ve bu bilgiyi dünyada deneyimle, kaderine yazdın bunu. Bu bilgiye ulaşacaksın ama sen bunları benim karanlığım ve aydınlığımı deneyimleyerek, dengeye getirerek ulaşacaksın. Çünkü ben dengeyim. Ben dengede olanım. Senin görevin de miraç etmek. O da dengeye vararak yapılır. Tamam mı?
İbnül Arabi'nin bakış açısı bunlar canlar.
O yüzden şeytan, evet o yüzden şeytan insana Allah'ın karanlık kutbiyetini öğretmek için görev alan grup.
Muhyiddin İbnül Arabi'nin.
Tamam mı? Ve bir iblis grubu. Yoksa e, hani gerçekten Allah'a isyan edip de çıkabilmenin kimin haddine ya? Böyle bir şey olabilir mi? Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde anlatılıyor ama bunun zahiri ve batını, yani görünen ve görünmeyen anlamı var. Şimdi sen o devirdeki bir araba, ilk indiği zamanki araba, bunu böyle anlasın anlamaz. Bakın dört büyük melek deriz ya, beş büyük melek, şeytanı da içine katın, her birisi en zor görevi üstlenmiş. Tamam mı? Diğer alt gruplarda yardımcı melekler var.
Evet.
Orada bir hiyerarşi sistemi söz konusu.
Evet, evet, evet.
Şimdi o yüzden biz besmele çekerken ben her zaman Euzubillahimineşşeytanirracim derim. Ben Allah'ın yarattığı şeytanı da anarım. Anarım, tamam mı? Çünkü her şeyle bütün. Benim içimde de e, o anlamlar var. Ben karanlığı deneyimleyemeden aydınlığın farkına varamadım. İlk Kur'an-ı Kerim aldım da elimden attım. Nasıl egoist bir kitap diye. Her şey ego ve bencillik var. Ben merkezli diye, tamam mı?
Hı hı.
Ama o şeytanın anlattığı kısımda bana. Onu öğrendikten sonra diğer kısma geçiş yapabildim.